Abci ve basur çok iyi dostlar bir de sizinden Abci ve basur. Hmm, haum, ahum, merhaba Abci, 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 Abci ne yapıyorsun? Abci, neden bir şey yapmıyorum ki? Bu ne Abci? Oraya mı s**tın abici? Ben mi? Hayatta koltuğa s**tmam. Hakta göre kapçı. Eee... E koltuğa i̇şte, s**tın Sıcak sıcak bıraktın oraya. Göster bakayım. Kalk o zaman abici. Yok. <laughs> <laughs> ee. ee. Kalk oradan abici. Kalk lan. Abici. Çabuk kalk oradan Evet. Kız sen iyi misin? Hapçı! A101 buna şuna ne mi bakıyordun sen? He evet, dedim sana sıkmadım diye. Dur lan! Bu geçen haftanın kabızın oğlu!